Merhaba. Bugün Kıbrıs Türk halkının önde gelen liderlerinden biri olan Rauf Denktaş'ın hayatını ve etkilerini keşfetmek için buradayız. Denktaş'ın liderliği Kıbrıs'taki siyasi manzaranın şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Şimdi onun etkileyici hikayesine birlikte bakalım. Rauf Denktaş yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi dört günü Baf kasabasında doğdu. Bir buçuk yaşındayken annesi Emine Hanım'ı kaybetti. Babası Hakim Mehmet Raif Bey'di. Rauf ailenin dördüncü ve en küçük çocuğuydu. altı yaşına kadar eğitiminde anneannesi ve babaannesinin yanında Osmanlı döneminde zaptiyelik yapmış olan dedesi Şeherli Mehmet yetiştirilmesinde rol oynadı. Çocukluk yıllarında özellikle tatillerde Aybifan'da ailesiyle vakit geçiren Denktaş, hatıratında bu köyü köyüm olarak niteler. Denktaş bin dokuz yüz otuz yılında eğitim için İstanbul'a gönderildi. Arnavutköy'de ilkokuldan liseye kadar eğitim veren Fevzi Ati Lisesi'nde yatılı okumaya başladı. Ortaokuldan sonra Kıbrıs'a döndü ve bin dokuz yüz kırk bir yılında Lefkoşa İngiliz Okulu'nda mezun oldu. Mezun olmasının ardından Fazıl Küçük'ün Halkın Sesi gazetesinde yazılar yazmaya başladı. Daha sonra bir süre Mağusa'da tercümanlık, mahkemelerde memurluk ve İngiliz Okulu'nda öğretmenlik yaptı. bin dokuz yüz kırk dört yılında hukuk eğitimi için Lincoln Inn'de okumak üzere Birleşik Krallık'a gitti. bin dokuz yüz kırk yedi yılında adaya döndü ve avukatlığa başladı. Sonraları savcılığa geçti ve bin dokuz yüz elli altı yılında başsavcılığa yükseldi. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Kıbrıs Türklerinin düzenlediği ilk mitingde Fazıl Küçük ile beraber hatiplik yaptı. Halka ilk hitabını bu vesileyle ve yirmi dört yaşındayken yaptı. Türk cemaatinin iki önemli ismi Faiz Kaymak ve Fazıl arasında arabulucu rolünü üstlenip toplumun çıkarlarının takipçisi oldu. Faiz Kaymak'ın teklifi ve Fazıl Küçük'ün tasvibiyle Kıbrıs Türk Kurumlar Federasyonu Kongresi'nde başkanlığa seçildi. Savcılık görevinde emeklilik hakkını kazanmasına altı ay kala Birleşik Krallık yönetimini zorlukla ikna ederek istifa etti ve cemaat sorunlarıyla uğraşmaya başladı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılı yaz aylarında avukatlık yapmaya başladı. Yine aynı yıl Aydın Hanım'la evlendi. bin dokuz yüz elli beş yılında Enosis'le mücadelede ve E O K karşısında Kıbrıs Türklerinin direnişine yön verdi. bin dokuz yüz elli sekiz yılında hükümetteki görevinden istifa etti. Arkadaşlarıyla bir Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurdu. bin dokuz yüz elli sekiz yılında iki toplum arasında başlayan çatışmalarda Türkler protestolar gerçekleştirdi. Zürih, Londra anlaşmaları öncesinde Fazıl Küçük ile birlikte Ankara'ya Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ile görüşmeye gitti. Bu görüşmede adaya Türk askerinin gönderilmesi teklifini dile getirdi.
bin dokuz yüz elli dokuz Zürih ve Londra Anlaşmaları ile bin dokuz yüz altmış Anlaşmaları ve Kıbrıs Cumhuriyeti Cemaati İcra Komitesi Başkanlığı'na seçildi. on altı Ağustos bin dokuz yüz altmış tarihinde altı yüz elli kişilik Türk alayı Mağusa Limanı'na ayak bastı. bin dokuz yüz altmış üç olaylarından sonra temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya gitti. Temaslarını tamamlayarak bir sandalla Kıbrıs'a geçti ve Türk direnişini örgütlemeye başladı. yedi Ocak bin dokuz yüz altmış dörtte Londra Konferansı'na katılmak üzere adadan ayrıldı. Görüşmelerin sonuca ulaşamaması üzerine on beş Ocak'ta Ankara'ya dönen Denktaş, on yedi Şubat'ta New York'a gitti ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi görüşmelerine katıldı. on sekiz Mart tarihinde tekrar Ankara'ya dönene dek Makarios Başkanlığında ve tamamen Rum kontrolünde olan Kıbrıs Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu Denktaş hakkında devlete hakaret ve başka suçlar nedeniyle tutuklama ve yargılama kararı aldı. Bunun üzerine Denktaş mecburi olarak Ankara'da kaldı. Gizlice Erenköy'e çıkarak Erenköy direnişine katıldı. Sonra tekrar Ankara'ya döndü. Türkiye'de kaldığı dönemde Ankara'daki siyasi çevrelerle Kıbrıs konusundaki vizyon farkının derinliğini gözlemledi. Kıbrıs konusundaki gelişmeleri ve düşüncelerini Türk kamuoyuna aktarmak için basın toplantıları ve konferanslar düzenledi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Türkiye'nin Kıbrıs politikasının çok pasif kaldığı, Taksim için yeterince çabalanmadığı görüşünü aktardığı on ikiye beş kala kitapçığını yayınladı ve tüm milletvekillerine dağıttı. Türkiye'nin dış politikasına sert bir eleştiri teşkil eden bu kitapçık, Türkiye Dışişleri Bakanlığı tarafından hoş karşılanmadı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında adaya gizlice girerken tutuklandı. Yoğun girişimler sonucu Türkiye'ye iade edildi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında adaya giriş yasağı kaldırılınca Kıbrıs'a döndü. bin dokuz yüz yetmiş seçimlerinde Türk Cemaat Meclisi Başkanlığı'na seçildi. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Fazıl Küçük görevinden ayrılması üzerine Kıbrıs Cumhurbaşkanı Yardımcısı seçildi. Bu görevinden yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde istifa etti ve aynı gün Kıbrıs Türk Yönetim Başkanı seçildi. Kıbrıs Harekatı'nın ardından on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin ilanından sonra Devlet ve Meclis Başkanı görevlerini de yürüttü ve anayasa uyarınca bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yapılan ilk genel seçimleri devlet başkanlığına seçildi. bin dokuz yüz seksen bir yılında ikinci kez devlet başkanı oldu. on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanından sonra tekrar Cumhurbaşkanlığına seçildi.
yirmi iki Nisan bin dokuz yüz doksan tarihinde yapılan erken seçimde ikinci kez Cumhurbaşkanı seçildi. bin dokuz yüz elli beşteki seçimlerde de Cumhurbaşkanı seçildi. iki bin yılındaki seçimlerde yüzde kırk üç virgül altmış yedi oranında oy aldı ve seçim ikinci tura kaldı. Ama ikinci tura kalan diğer aday olan Derviş Eroğlu'nun çekilmesi üzerine seçimden galip olarak çıktı. iki bin dört yılında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan'ın Kıbrıs sorununun çözümü için hazırladığı Annan planına karşı çıktı. Buna rağmen plan Kıbrıslı Türkler tarafından kabul edilse de Kıbrıslı Rumları reddetmesi üzerine hayata geçmedi. on yedi Nisan iki bin beş tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olmadı ve yirmi dört Nisan iki bin beş tarihinde görevi yeni seçilen Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat'a devretti. Politika hayatı yanı sıra aynı zamanda yazar kimliğiyle de önemli bir şahsiyet olan Rauf Denktaş, bin dokuz yüz seksen beş yılının son aylarından bugüne Yeni Asya Yayınları arasında çıkan kitapları bulunuyor. Ayrıca Denktaş çok meraklı bir fotoğrafçı özelliğiyle de bilinmekte. Fotoğraf makinesini elinden bırakmamaktaydı. sekiz Ocak gecesi organ yetmezliği teşhisiyle Yakın Doğu Üniversite Hastanesi'ne kaldırılan Rauf Denktaş, tedavi gördüğü hastanede on üç Ocak iki bin on iki tarihinde seksen sekiz yaşında öldü. Vefatının ardından Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde ulusal yas ilan edildi. on yedi Ocak iki bin on iki günü yapılan devlet töreniyle Lefkoşa'daki Cumhuriyet Parkı'na defnedildi. Rauf Denktaş'ın mirası sadece Kıbrıs Türk halkı için değil, aynı zamanda ada genelinde barış ve uzlaşma arayışında da ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.